Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım arkadaşlar. Modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve üç renk kullandım. Çimenli, çimen yeşiline yakın bir renkle, motiflerine şeker pembesi ve lila rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden veya zeminden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz. Ve kullandığım tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Siz yirmi veya yirmi iki ile de yapabilirsiniz. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onunla yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve hemen yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Ve bu arada tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Bu arada üç tane zincir çektikten sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar ve sık iğne işlemiyle kapattım. Ve şimdi bir zincir, modeli ters çevirdim ve üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir, modeli ön yüze çevirdim ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine üç zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırı anlatıyorum bu arada. Ve bir zincir çektikten sonra üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım arkadaşlar. Ters çevirdikten sonra giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve şimdi beş tane zincir çekerek devam ediyorum ve modeli ön yüze çevirdim. Hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Bununla beraber dördüncü pırpırı da yapmış oldum. Ve şimdi beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş zincir, iki kez doladım ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. iki kez doladım ve giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. üç tane üçlü trabzan yaptım ilk kutuya arkadaşlar, sıradakine ve tekrar iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum.
Ve buraya da yine üç tane üçlü trabzan yapacağım. Toplamda altı tane üçlü trabzan yapmış olacağım. Ve bu altı oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve yedi tane zincir, ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra modeli ön yüze çevireceğim arkadaşlar. yedi tane zincir yuva oldu bu arada. Ve hemen yaprağımıza bir tane, pardon modelimize bir tane yaprağımız var. Yaprak yapımıyla devam ediyorum. Öncelikle bir zincir bir kez doladım. Giriş yaptım yuvaya ve iki, iki çektim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bir zincir, yine bir kez doluyorum ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek kapattım ve bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bir zincir iki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekerek kapattım. Yeniden beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve bir zincir iki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek kapattım. Şimdi beş tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şöyle bir, iki, üç, dört tane pırpır yapmış oldum. Buraya yedi tane daha sık iğne dolgusuyla devam edeceğim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç zincir iki kez doladım ve giriş yaptım yuvaya. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve üç tane zincirle trabzan yapmıştık arkadaşlar. Ardından iki ilmeğe birden giriş yapıyorum. altı tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Motifin yuvasını oluşturacak bu altı tane zincir. Ardından üç zincir, tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve şimdi yeniden üç zincir iki kez doladım. Yine yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi altı zincir, tekrardan işlem aynı aynı şekilde giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve üç zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum ve sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum tığlamada ve ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım.
Ve şimdi bir, iki, üç zincir sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve bir zincir çektikten sonra hemen ters çeviriyorum. üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve bir, iki, üç, dört, beş zincir modeli ön yüze çevirdim ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırı anlatıyorum. Yine üç zincir ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım ve bir zincir ters çevirdim. üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından beş zincir yine ön yüze çevirdim ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ben iki motifin arasına dört tane yerleştirdim. Siz sayıyı çoğaltarak ara boşluğunu genişletebilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Şöyle göstereyim. Yaprağını ve çimenini yapmış oldum arkadaşlar. Yapım aşaması bu kadar. Bu arada parmağımı kesmişim. Çok ince bir şey ama ekranda büyük görünüyor. Bunun için de beni maruz görün. Evet arkadaşlar, şimdi hemen motif aşamasına geçeceğim. Motifimiz çıtı pıtı bir modelden oluşuyor. Hemen altı tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. İpimi öncelikle sık iğne işlemiyle buraya sabitliyorum. Ve bir, iki zincir bir kez doladım. Giriş yaptım. iki ve iki çektim. Bir kez doladım. Giriş yaptım. iki ve iki çektim. Bir kez doladım. Giriş yaptım. iki ve iki çektim. Ardından bir, iki, üç zincir yeniden bir kez doladım ve giriş yaptım. iki ve iki çektim. Bir kez doladım. Giriş yaptım. iki ve iki çektim. Ve bu üçüncü arkadaşlar, iki tane zincir çektikten sonra üç tane ikili trabzan yapmıştım. Ara boşluğunda üç tane zincir, ardından tekrardan üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi modeli ters çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir ve ara geçişte üç tane zincir yapmıştık arkadaşlar. O bölüme giriş yapıyorum. altı tane zinciri sık iğne ile kapattım. Tekrardan altı zincir ve iki tane zincir çektikten sonra iki, ikili trabzanlar yapmaya başlamıştım. iki tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. İki tane yuva oluşturdum arkadaşlar. altı zincirden oluşan hemen sıradaki yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum. Ardından iki zincir bir kez doladım ve iki, iki çektim, bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çektim, bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çektim. Ardından iki zincir ve giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki zincir ve bir kez doladım, iki ve iki çektim. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum ve bu üç oldu ve iki zincir sık iğne ile kapattım arkadaşlar. İlkini yapmış oldum. Hemen ikinci yuvaya giriş yapıyorum. İşlem aynı. Önce iki zincir, ardından bir kez doladım ve ikişer çekerek ikili trabzan yaptım.
üç tane ikili trabzan yaptım. Ardından iki zincir, yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki zincir ve bir kez doladım ve yine ard arda üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Ardından iki zincir ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İkinciyi de yapmış oldum. Şimdi bir ve iki zincir, yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. İlkini yapmış oldum. Şimdi ara geçişte üç tane zincir çekiyorum ve ikinci yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından iki zincir, bir kez doladım, giriş yaptım. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Aynı şekilde burada da devam edeceğim. Herhangi bir değişiklik yok. Ve şimdi ters çevirdim. altı zincir çekiyorum. Ara geçişte üç tane zincirden oluşan bölme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan altı zincir ve iki tane zincirden oluşan bölme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim. Yine iki tane yuva oluşturdum altı zincirden oluşan. Ve ön yüze çevirip giriş yaptım. Ardından işlem aynı devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yine güzel çıtı pıtı bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Ve son olarak tekrardan iki zincir çektim. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden iki zincir ve yeniden yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. Sık iğne ile kapattıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve çimenin de hemen motifin yanında bulunan ilk pırpırın tepesinden giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ve buraya sık iğne ile bağlayacağım. Ardından bir ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Ve kafanıza takılan bir şey varsa da bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle göstereyim hemen. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz. Şöyle elimle bir düzeltip size göstermek istiyorum. Modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Bugünkü modelimiz bu kadar. Ve gerçekten çok güzel ve hoş duran bir model oldu. Bir de şu şekil gösterelim. Önce elimle bir düzeltip tekrardan sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Ve gerçekten çok hoş duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.